Hitler ölmedi. Hitler İsrail'in ruhunda yaşıyor. Nazi olmak için Avrupa'da olmak gerekmiyor. Dolayısıyla bu ne korkunç bir durumdur ki size yapıldığını iddia ettiğiniz şeyi siz başkalarına yapacaksınız. Aman Allah'ım. Akıl tutulması. Başka hiçbir şey değil. Ve biz bir buçuk milyarlık aile gözümüzün önünde öldürülen çocuklarımız için ağlayamıyoruz bile. Bu bizim özne olmayışımızdan, nesne oluşumuzdan kaynaklanıyor. Yeryüzünün öznesi olsaydık eğer, bizim çocuklarımıza değil, başkalarının çocuklarına bile yaptırmazdık biz bunu. Bunu yapan bizi karşısında bulurdu. Sadece bizim evlatlarımıza değil, dünyanın öbür ucunda bir mazlumun ahına da koşardık. Fakat bu durum bizim nesne olduğumuzu gösteriyor. Dünyanın öznesi olduğumuzda biz, yeryüzünün tüm mazlumlarının anası olduk. Onun için ümmet dendi bize. Kur'an'ın ümmet adını vermesi boşuna değil. Ümmet üm kökünden gelir. Anne. Anne toplum demektir. İmam da üm kökünden gelir. Anne toplumun anne lideri demektir. Anası. Anasız kalan ümmet, ümmetsiz kalan dünya, insanlık. Şimdi karşı karşıya olduğumuz şey bu. Ana toplumu yok. Onun için mazlumlara kol kanat geren kimse de yok. Onun için eşkıya dünyaya hükümdar oluyor. Onun için haklıyım diyor. Gerekçen diyorsun, güçlüyüm. Güç hakkın referansı oluyor. Güce tapılan bir dünyada güç put oluyor.
Ve güçlüler ezmenin referansı olarak güçlülüğünü gösterirken, güçsüzler de ezilmeye layık olduklarını, güçsüzlüklerini referans göstererek ikna oluyorlar. Ve korkunç olan da şu, kınanan mustazaflar sorumluluklarından kaçmak için haklarından feragat ediyorlar. Bu erdem değildir. Sorumluluğundan kaçmak için hakkından feragat etmek erdem değildir, zillettir. Niye hakkından vazgeçiyorsun? Çünkü hakkımı savunmak için sorumlu davranmam gerek. Hakkımı savunmam için bedel ödemem gerek. Hakkımı savunmak için ter dökmem gerek. Başıma iş almam gerek. Yük altına girmem gerek. İstemiyorum. Onun için de hakkımı da istemiyorum. Vay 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 vay. Böyle bir dünyada mazlum zalimin teşvikçisidir, teşvik primidir. Mazlumun varlığı zalimi daha da zalim kılar. Teşvik primidir çünkü. Onun için Kur'an üç tip mustazaftan söz eder. Bir övülen mustazaflar. Ve nuridu en nemunne alellezine stud'ifu fil ardı ve nec'alehum eimmeten ve nec'alehumul varisin. Biz istedik ki ezilenleri destekleyelim. Onları nimete gark edelim. Ve onları insanlığa önderler ve rehberler yapalım. İkincisi, kınanan mustazaflardır. Mustazaf, zayıf bırakılmış olanlar demektir. Ezilenler, altta kalanlar demektir. Oğuz Atay'ın ifadesini kullanayım. Niye kınanırlar? Onlarla cehennemdeki rehberlerinin diyaloğunu nakleder Kur'an. İlginç bir diyalogtur bu. Bizi cehenneme siz sürdünüz. Ya Rabbi onların cehennemdeki payını iki kata çıkar diye beddua edecekler diyor ezilenler. Rabbimiz de onlara diyecek ki hepinize iki kat var. Niye? Hepinize. Bir, siz, siz zalimi mazlumiyetinizden razı olarak teşvik ettiniz. İki, Allah'ın size verdiği gücü kullanmadınız.
Yani zaliminizden de siz sorumlusunuz. Bu tip mustazaflar, kınanan mustazaflar eğer bir biçimde altta kalmaktan kurtulurlarsa hemen omuzuna basacakları baş ararlar. Basacakları baş arar. Yani onların hoşnut olmadığı şey üstlerinde birinin olması değil, ayaklarının altında bir başkasının olmaması. Biz neden ezemiyoruz diye pişmandırlar. Kazara ellerine bir fırsat geçecek olursa üsttekilerin yerinde olmak isterler. Dün şikayet ettiklerinin yerinde olmak isterler. Yani ezmek için sıradadırlar. Üçüncüsü de nötr mustazaflar, vildan, işte sahipsiz çocuklar, yetimler, ihtiyarlar, yaşlılar, kimsesizler, savunmasızlar vesaire. Bunlar Kur'an'ın bahsettiği üç mustazaf. Biz niye nesne olduk? Ve ne zaman nesne olduk? Biz Kur'an'ı özne olmaktan çıkardığımız gün nesne olduk. Kur'an bizim öznemizken biz de insanlığın öznesiydik. Kur'an bizi inşa ettiği yüzyıllarda biz de tarihi inşa ediyorduk. Tarih yapıyorduk, tarih yazıyorduk. Biz yazıyorduk. İnsanlık yatağını biz açıyorduk. Bizim açtığımız yataktan geliyordu insanlık. Ne zaman ki biz Kur'an'ın inşasını reddettik, aksine Kur'an bizi inşa edeceği yerde biz Kur'an'ı inşa etmeye kalktık. Kur'an bizim öznemiz olacağı yerde biz Kur'an'ın öznesi olduk ve Kur'an'a nerede duracağını söylemeye başladık. Şurada dur ey Kur'an, şunu yap ey Kur'an, şunu söyle ey Kur'an, şunu sakın söyleme. Söylemiş kabul ediyorum ama sus. Söylediğin şu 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 şeyleri söylememiş kabul ediyorum. Ağzını kapat ey Kur'an. iki yüz elli ayetini inmemiş kabul et ey Kur'an. Onu şöyle. Şu sebepten dolayı şu kadar ayetini de şöyle kabul et ey Kur'an. Yani bu Kur'an'a nesne muamelesi yapmak demektir. Kur'an'ın öznesi olmak demektir. Ve ey Kur'an bak ben seni Daha ne yapayım canım sana? Evimin en yükseğine koyuyorum. Duvarlarına asıyorum. Uğuna uğuna okuyorum. E daha ne yapayım be Kur'an? Sen de buna razı ol işte. Bir biçimde geçinip gidelim. Sen bana dokunma, ben sana dokunmayayım. Sen benim hayatıma karışma, ben de seni yükseklere koyayım. Öpeyim. Öperim ben seni ey Kur'an. Yeter ki hayatıma dokunma. Onun için ben seni yüceltiyorum, yetmez mi?